Bismillahirrahmanirrahim. Bu videomuzda da sarf ilmi ile alakalı çekimimiz olacak. Birincisi neydi? Birinci videomuz mazi fiildi. Nasara fiili. İkincisi muzari fiil yensuru. Üçüncüsü mimsiz mastar nasran ve bugünkü konumuz ismi faildir. Peki ismi fail ne demektir? İsmi fail o işi yapan demektir. Yapan kişi anlamındadır. Her zaman diyoruz ki bizim elimizde faale dediğimiz bir kalıp var. Faale. Bu F'ye faul fiil deniyor. Ayn harfine aynul fiil ve lam harfine lamul fiil deniyordu. Bakın burada faale'de ne değişiklik olmuş? Aynul fiil ile faul fiil arasına elif getirilmiş ve aynul fiilin harekesi kesre olmuş. Failun. Nasaramız vardı. Nasara fiili. Bunu nasıl yapıyoruz? Nasara nasirun diyoruz. Çok kolay. Nasirun. Bak ne yaptık? Faul fiil ile aynul fiil arasına elif getirdik. Mesela ketebe fiiline bakalım. Ketebe fiili. Evet. Ketebe fiili Mehmet Ali. Ketebe fiilini nasıl yapıyoruz? Şimdi burada aynul fiilimiz hangisi?
Ta harfi hocam.
Ta harfi. Süper. Peki faul fiilimiz?
Kef harfi o da.
Kef harfi. Burada o zaman bunun ismi faili ne oluyor?
Katibun.
Katibun. O zaman ketebe yazdı. Katibun ne demek?
Yazan.
Yazan. Peki bir fiil daha alalım. Fetaha fiili. F T H. Fetaha fiili ne? Açtı değil mi? Peki fetaha fiilinin ismi failini nasıl yaparız Fatih?
Fetihun gelir hocam.
Fatihun gelir. Evet, kendi ismin gibi. Fatihun. Ne yaptık? Aynul fiil ile faul fiil arasına elif getirdik ve aynul fiilin harekesini ne yaptık? Dammeledik. Bir son fiille ne yapalım? Bırakalım. Zehebe gitti. Peki zahibun giden anlamındadır ve bu videomuzda bu kadardır.